Milattan önce üç yüzlü yıllarda Hindistan'da yazılmış olan Kelile ve Dimne kitabından, padişah ve vezir bir ağacın altına vardılar ve orada istirahat etmeye karar verdiler. Bu ağacın kovuğunda binlerce arının olduğu bir kovan vardı. Sultan çok şaşırdı ve vezirine bu ağaç kovuğunda neden bu kadar çok hayvanın yaşadığını sordu. Vezir dedi ki, bu hayvanlar toplu halde yaşarlar ve çok temizdirler. Bir beyleri vardır ve bütün arılar ona bağlıdır. Hiçbir arı onun emrinden dışarı çıkmaz. Topluluğun yönetiminde ona yardım eden pek çok arı vardır. O padişah gibidir. Onun çevresinde vezirleri, komutanları ve yardımcıları bulunur. Arıların işlerini yaparken ilginç bir şekilde birbirleriyle yardımlaştıklarını biliyoruz. Arılar bal yapmak için öncelikle çok sayıda altıgen delikten oluşan bir yuva inşa ederler. Bu küçük altıgen petek yuvalarını bal ile doldururlar. Bal çok şifalıdır ve arılar çiçekten çiçeğe konarak bal için gerekli olan özü toplarlar. İlginç olan bal arılarının çok temiz olmalarıdır. Arılar çok çeşitli yerleri gezmelerine rağmen üzerlerinde en küçük bir pislik dahi peteklerine taşımazlar. Bacaklarında veya kanatlarında pislikle dönen arıların hemen kovandan içeri girmesine izin verilmez. Kovan girişinde bekçi olan arılar, kovana girecek olan arılar üzerinde sıkı bir temizlik kontrolü gerçekleştirirler. Yabancı madde taşıyan arıların kovana girmesine izin vermezler. Eğer üzerinde pislik olan bir arı kovanın içine girerse, arıların liderinin emriyle öldürülür. İlk saltanat binasını yapan Cemşid'in arılardan ilham aldığı söylenir. Padişah bunun üzerine kovanı inceledi ve arıların çalışma şekillerini görünce hayranlığı daha da arttı. Padişah arılarda şu muhteşemliği gördü. Arıların hepsi silahlıydı. Yani hepsinin iğneleri vardı. Fakat bunu birbirlerine karşı kullanmıyorlardı. Bu silahlarını sadece onlara dışarıdan gelebilecek bir tehlikeye karşı kullanıyorlardı. Padişah artık hayranlığını gizlemedi ve dedi ki, arılarda olan bu muhteşem sistem insanlarda yok. Ama bu sistemin asıl insanlarda olması gerekmez mi? Birbirine karşı saygılı olmak, silahını sadece toplumun huzurunu bozacak yabancı saldırılara karşı kullanmak, çevresini temiz tutmak, görevini kusursuz yerine getirmek.
Bu güzel kanunlar arılarda var fakat insanlar arasında bu kanunlar yerleşmemiş. Vezir dedi ki, ey padişahım, bu hayvanların hepsi aynı özellikte yaratılmıştır. Fakat insanların her biri farklı özelliklere sahiptir. İlk insanın yaratıldığı madde meleksi niteliklere sahipti. İnsanlar buna göre hareket etselerdi, meleklerden daha üstün varlıklar olabilirlerdi. Fakat insanda ayrıca bir de kötülük yönü var. Yani insan hem iyiliğe hem de kötülüğe eğilimlidir. Padişah vezirin sözlerine şöyle ekledi. Dünyada iyi insanlar her zaman azdır. Vezir de dedi ki, evet, iyi insanlar dünyada her zaman çok az olmuştur. Padişah dedi ki, madem iyiler az, onlara yardım etmeli, kötü insanlardan uzak durmalıyız. Kötü insanlarla arkadaş olmak, yılanlarla arkadaş olmak kadar tehlikelidir. İnsanlar birbirinden apayrı kişilikle yaratılmıştır diyorsun. İnsanda hırs denilen bir duygu var ve insanın gözü kolay doymuyor. Bu durumda daha fazlasını elde etmek için güçlüler zayıfları ezmez mi? Vezir dedi ki, ey padişahım, bunu önlemek ancak adaletli bir yönetimle mümkün olur. Bunun için de öncelikle güçlü kanunlara ihtiyaç var. Padişah dedi ki, peki bu kanunların uygulanmasını nasıl gerçekleştireceğiz? Vezir dedi ki, sultanım, içinde yaşadığımız dünyaya bakınız. Her şey kurallara tabidir, hiçbir şey gözetimsiz bırakılmaz. En küçüğünden en büyüğüne kadar her şey yerli yerindedir. Yüce Yaratıcı evrenin işleyişini bazı yasalara bağlamış. Bununla da kalmamış, insanların uyması gereken birçok kurallar koymuş. İnsanın mutlu olması bunlara uyması ile mümkün. Padişah dedi ki, bu kuralları nereden öğreniyoruz? Vezir dedi ki, Yüce Tanrı melekleri aracılığıyla peygamberlerine bildiriyor. Onlar da bize duyuruyor. Padişah dedi ki, peki bu kanunlar nasıl muhafaza edilecek ve uygulanacak? Vezir dedi ki, toplumu yönetenler tarafından. Mesnevi'den, dolap gibi dönüp duran gökten kıyas tut. Onun dönmesi onda tedbir edilmiş olan akıldandır. Siper gibi olan bu kalbin dönüşü de, hareketi de gizli ruhtandır.
Bu rüzgarın hareketi onun manasındandır. Kalp bir değirmen çarkına benzer. Çark ırmak suyunun esiridir. Bu nefesin alınıp verilmesi, girip çıkması da hevesli olan candan başka kimdendir? Suda bir çer çöpün oynaması suyun dalgalanmasındandır. Eğer o çer çöp inat eder de suda hareketsiz kalmayı isterse, su onu kıyıya atıverir. Bütün yerler ve gökler Allah'ın mana denizinde çerçöp gibidir.